Sehabe'ye old school olup <laughs> modu düştü hemen bak. Baştan soruyorum. Buraya ciddi sormak zorundayım. Tarafsız gözükmek için. Yoksa Sehabe'nin tarafındayım tabii ki falan. <laughs> Sehabe'ye old school olup ama old school kendinde çok başarılı olmamış, olamamış ama kendini böyle üstad gibi gören rapçiler diye bir benzetmem var. Sehabe'yi sevmiyorum mesela. Niye sevmiyorum? Antalya'yı Ruslar aldı dayı. Bir video paylaşmıştı. Çok irite olmuştum. Sen ne anlatıyorsun dayı? Rahatsızsan Antalya'dan buraya gel diyorsun. Bunun üzerine Sehabe sana Instagram üzerinden bir cevap veriyor. Bu arkadaş kim diye merak ettim. Ne yapıyor diye baktım. Altımda Mercedes, üstüne döküyorum ketçap mayonez eserinin sahibiymiş. Bir dahaki şarkımı da B M W X beşte yapmazsam muhtemelen dikkatini çekemeyebilirim diye yanıtladı. Bu olay hakkında ne söylemek istersin Furkan?
Hiçbir şey söylemek istemiyorum. Beni tanımadığını da çok düşünmüyorum. Bence tanıyorsundur beni yani. Bence tanıyordur beni yani. Tanımamasına çok ihtimal vermiyorum çünkü.
Sözlerin sertliği hakkında bir şeyden böyle hani şey misin?
Çok sert bulmadım sözlerini.
Kendi sözlerini.
Benimkiler de bence sert değil.
Okey.
Gayet fikir beyan etmişim yani.
Teşekkür ediyoruz.